Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir Brawl Stars'ta videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yeni karakter çıkardım bu arada. Şili. Yani anne bilmiyorum da böyle bir karakter. İlk önce ben bir Edgar yaması giymek istiyorum.
Back on the grind.
Oğlum şu karakter bütün karakterlerden güçlü bu yaklaştaki.
So lame.
Ne olmuyor? Kaç? Balık kadar oynuyorum ya. Artık iyi kaşınmış. Hı. Tamam. Anam kaşlar çıkmaya başladı. Tamam. Lan. Öldüm ya. Ya kaşların içinde öldüm. Bak bu sefer yapacağım.
I could do this if I wanted to.
Bir daha Edgar yaması giyeceğim. Bu tam olmadı.
Boring.
Tamam. Şimdi ben böyle çok güzel ilerleyeyim. Yaman.
Yikes.
Bu ne ara? Ya yemem. Edgar'ı değiştim arkadaş. Bununla olmuyor. Kavga edeceğim lan seninle, küstüm. Vallahi oynamıyorum Edgar'a ya.
I could do this if I wanted to.
Neyse ben şunu güçlendireyim. Belki şu oyu oynadığım işte güzel yapma.
I could do this if I wanted to.
Oğlum burada çok varmış.
YOLO! Woo!
Ama vallahi hayatımda en kötü şey yapma. Ben bir şuna nasıl giyeyim? Ama annemdeki en iyisi benim arkadaşım. Lan oğlum sen ne ateş ediyorsun lan? Abine şöyle göster lan. Oğlum benim abim senden büyük lan. Şuna bak lan.
Ya abi derken ya ben ondan biraz küçük ama olabilirim ama karakterim ondan büyük. Baba bak orada bir tane orada var. Bal gibi beni bekliyor. Hop. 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 Vallahi final bölümü diyor. Gel lan buraya. Hadi ya. Kaybetmedim galiba. Kaybetmedim mi? Vallahi kaybetmemişim. Kazandım. Hadi oğlum. Bekle bekle. Kapat. Kapat. Tamam. Şimdi ben bir de şunu bakayım. Şimdi giydim maça. Yeni yeni yeşimler falan gelmiş, gördünüz mü? Benim neredeyse herkes ki söyleyeyim. Bekle. Hop. Bir vuruş daha geçeyim. Baba. Hop gel lan buraya. Bayan hop diye çamaşır giymeye gelme. Gel lan buraya. Oh. Dayım yok ki. Baba. Bak lan. Bak lan. Lan. Bak lan. Aa, kardeşim git. Vallahi başıma bela olma.
Can't touch this.
Allah'ım yanlış ultiyi kullanmış adam. Lan oğlum onu bana yapmıştım. Vallahi final diyor. Deminki gibi. Bak bununla birinci olayım be. Birinci oldum.
Sonunda. Valla. Ya şu karakteri çıkarmak istiyorum ben ha.
Beautiful. Beautiful.
Yok yok ben onu başarırım. Tekrar giyeyim.
Back on the grind.
Biraz sonra videoyu bitireceğim.
YOLO! Woo!
Bak o kaktüslü şey benim gözümün üstünde. Ben onu <coughs> bir yapacağım. Ya işte karşıdayım da. Gel lan buraya. Gel. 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 Gelme gelme. Kesinlikle gelme. Ya sen de yine hep kaybediyorsun ya. Kış. Sen de bir daha oynamayacağım. Ya şununla oynasam bundan iyi ya.
Player one, get ready. You win. Player one, get ready.
Lan oğlum o benim. Gel lan. Adam var lan. Ha. Teşekkür ederim bunu e, patlattığın için. Yani yaptığın için teşekkür edeyim. Seni de öldürdüğüm için ben kendime teşekkür ediyorum. Bak şurmayan şey olsun var ya. Gidin orada bir birinci gelin la. Pek kendim arkadaş. Final bölümü geldik, ben daha hiç kimseyi öldüremedim. Gel la.
Ya kaybetmedik. Kaybetme lan. Kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir daha videoya gö görüşü görüşmek üzere. Bay bay.